Efendim Peri Hanım.
Müsait misiniz?
Evet.
Gerçekleri öğrendikten sonra... Hepimiz tedirginiz tabii Mehmet Bey.
Peri Hanım, sizi çok iyi anlıyorum. Ama güvenliğiniz için endişe etmenize gerek yok. Biz bütün tedbirleri aldık. Evinizin önünde arkadaşlarımız bekliyor. Arka tarafta da varlar. Ama çok istiyorsanız evin içine de bir arkadaşımızı...
Ay yok yok, o kadarı rahatsız eder. Hem Görkem de tedirgin olur. Ona ne açıklama yapacağımızı da bilemiyoruz. Ama siz güvendesiniz diyorsanız eğer...
Güvendesiniz Peri Hanım, güvendesiniz. Hiç merak etmeyin.
Tamam, teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İyi günler.
Ne oldu Perişkom? Hı? Ne diyor Mehmet Amir?
Ne desin? Sokağa polisleri diktim diyor. Güvendesiniz diyor.
Sen şimdi yine İpek'te suç bulacaksın. Diyeceksin ki bu kız hayatını yoluna sokamadı. Ne işi var onun şebekenin peşinde falan diyeceksin ama bak şöyle bir düşün.
Ay hayatım, İpek'in ne suçu var? Kadın hepimizin arasına girdi. Resmen şeytan gibi kadınmış yani, hiçbirimiz anlayamadık ki. Hayır tabii, İpek başta yaptı hatayı da işte.
İşe başlayarak mı diyorsunuz Peri Hanım?
Yok, o ikinci hatası.
Ay yok, o şimdi ta Kadir'e kadar gitti. Kayınvalide refleksi işte.
Yalan mı? Yani bu musibetlerin hepsi Kadir yüzünden geldi başımıza. İpek de onun hala pisliklerini temizliyor. Neyse ki Mehmet Bey var da polisleri koydu oraya, biraz rahat ettik. Aa, ne oluyor size öyle bakışmalar, gülüşmeler falan? Ha?
Yok.
Ay yok. Yani hiçbir şey yok. Allah Allah, öyle bir şey ettik biz. Baktık birbirimize.
Anlamıyorum zannediyorsunuz öyle mi? Yok mu sizin başka işiniz gücünüz? Ha? Böyle saçma sapan şeylerle uğraşıyorsunuz. Sen video falan çekmiyor musun?
Video çekmem lazım. Sabahtan beri konsept düşünüyorum, bulamıyorum. Siz de yardım edin hadi.
Ben bir şey yardım edemem, anlamam öyle işlerden.
Beraber düşünürüz bir şeyler.
Ay benim çipil gözlüm.
Ya var ya, bu kadın kesin konuşmayacak, bu olay da bize patlayacak ha.
Yok be oğlum, saçmalama.
Ya ne saçmalama, sence o kadın kolay kolay konuşur mu? O konuşmayacak, Şahin başkomiser de gerilecek işte.
Ya acaba sakinleştirici falan mı versek?
Saçmalama Seher. Zaten başkomiserimin öyle sakinleşmek isteyeceğini falan sanmıyorum. Ama İpek Hanım'la giriyorlar. Belki düşündüğümüz gibi olmaz.
Bilmiyorum ama camın arkası bugün bayağı hararetli olacak.
Ay vallahi ilk defa orada olmak istedim.
Ha sen işe yarayacağın zaman gelme, şimdi oraya gelmek iste. Olur. Orası sinema filmi zaten. Mısır patlatayım ister misin, yer misin?
Şimdi ben almıyorum seni. Allah Allah ya. Haksız mıyım? Siz birbirinizle mi mesajlaşıyorsunuz ya?
Yo.
Ne yok?
Evet.
Ne evet?
<laughs> O zaman söyleyeyim Umut'a da. Doruk sevgili yapmış.
Doruk. Sevgili yapmış. Benim buna haberim yok. Kimmiş ya bu? Paşam ha? Kimlerdenmiş? Ne iş yaparmış sevgili?
Lisedeyken bir kız vardı. Bana bayağı aşıktı işte. Sosyal medyadan yazmış geçenlerde. Ben de bir cevap verdim ona, o.
Sosyal medyadan.
Evet. <clears throat> Boğazım nasıl kurumuş baksana. Ben bir çay almaya gidiyorum. Herkese alayım hatta. Görüşürüz.
Ben almayayım.
Bu kimmiş ya bu kız?
Sarışın bir kız.
Ha.
Hı.
Bu çocuk kurşundan sonra bir çaya bağlandı ya böyle. Ha?
Yüzme dersleri nasıl olur?
Yok. Öyle havuzun içinde makyajsız öyle bakımsız falan. Ay. Ay. Alışveriş tiyolarına ne dersiniz ha?
Ha şey gibi mi? Nerede ne zaman indirim var o tarz şeyler.
Benim çevrem indirimi ne yapsın? Nereden en pahalı şey alınır gibi. Ha? Hı. Botanik, çiçek, börtü böcek falan ha? Ay söylerken vazgeçtim. Of olmaz öyle. Öyle de manikürüm bozulur. Üf, ne zormuş canım bu influencer olmak.
Şöyle bir şey olabilir mi Nazlı Hanım? Mutfakta pratik yemek tarifleri gibi bir şey. Hani o an mutfakta ne varsa onunla en güzel ne yapılabilir? De sende de pek o yetenek yok ya. Ama şöyle yaparız, ben de sana destek olurum, beraber bir şeyler kurgularız falan. He?
Ay bilmem. İlgi çeker mi dersin?
Yani şöyle yine senin cemiyetten bir şeyler eklersin. Hani yoga kodu vardı ya, onun yemek kodu gibi bir versiyonu Peri Hanım, değil mi?
Öf. Hep aynı şey, hep aynı şey.
Ha.
Olmaz öyle. Yani bu güzelliğime, bu yeteneğime rağmen insanlar bir izler, iki izler sonra sıkılırlar. Benim insanların ilgisini çekecek başka bir şey bulmam lazım.
Ay vallahi bilemedim ben. Benden bu kadar. Daha yemek de yapmam lazım, mutfağa geçiyorum artık. Gidiyorum ben.
İyi tamam git. Git sen git. Ben soracağım sana. <laughs> Perişko. Tıkandım kaldım. Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Sen bana yardım eder misin ki?
Nazlıcığım bunlar gençlerin işi. Ben öyle sosyal medyaymış, içerikmiş anlamam öyle işlerden.
Ne dedin sen? Hı? Genç mi dedin?
Hı.
Bana lazım olan şey gençler. Ben gençlerin neyden hoşlandıklarını, fikirlerini öğrenip ona göre bir konsept oluşturacağım. Sonra gelsin takipçiler.
Nereden bulacaksın Nazlıcığım gençleri sokaktan mı çevireceksin?
Ha, gerekirse onu da yaparım yani. Kariyerim söz konusu burada. Ay, seni yerim ya ben. Bak nasıl da hemen fikir verdi.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.